Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için enfes bir turşu tarifi hazırlıyorum. Hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Turşunun yapımına sirkesini ve tuzunu ayarlamakla başlıyorum. Geniş bir kabın içerisine iki su bardağı üzüm sirkesi, üç yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Birkaç saniye boyunca karıştırıyorum tuzun güzel bir şekilde eriyebilmesi için. Yemeklik tuz kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Turşularda kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sirkeyi bir köşeye kaldırdıktan sonra domatesleri doğrama işlemine geçiyorum. Tarifim için toplamda üç buçuk kilogram domates kullanıyorum. Domateslerin yeşil kısmını temizledikten sonra küçük küçük dilimler halinde doğruyorum. Bu turşunun içerisine domatesleri ne kadar çok küçük doğrarsak o kadar çok yakışır ve lezzetli olur. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bu turşuyu kaynatmadan, pişirmeden hemen kavanozlara dolduruyoruz. Şipşak hazırlanabilen muhteşem bir turşu tarifi. Domateslerin tamamını doğradıktan sonra hemen biberleri doğrama işlemine geçiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Turşunun içerisine bir kilogram kıl biber kullanıyorum. Öncelikle biberlerin saplarını elimle koparıyorum. Bu aşamada bıçaktan yardım almanıza hiç gerek yok. Biberlerin saplarını elinizle koparabilirsiniz. Yine aynı şekilde biberleri de ince ince silindir halinde doğruyorum. Ne kadar çok ince doğrarsak, küçük parçalar halinde doğrarsak turşumuzun içerisine o kadar çok yakışır. bir kilogram biberi de ince ince doğradıktan sonra bir demet maydanoz doğruyorum. Maydanozun miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz yarım demet maydanoz da kullanabilirsiniz. Bir demet maydanozu da ince ince olacak şekilde kıyıyorum. Bu turşunun olmazsa olmazı sarımsak. Bir baş sarımsağı soydum ve hazırladım. Sarımsakları da gelişi güzel doğruyorum. Ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı.
Sarımsaklar büyük büyük olduğu için bir baş sarımsak kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz iki baş sarımsak da kullanabilirsiniz. Turşunun tüm malzemelerini doğradım ve hazırladım. Hemen şöyle domatesi gelişigüzel karıştırdıktan sonra içerisine doğramış olduğum malzemeleri ekliyorum. Bu tarifi çok sık yapıyorum. Severek tükettiğimiz bir tarif. İnanın salatadan hiçbir farkı yok. Açıklama kısmında malzemelerimi tam not olarak bulabilirsiniz. Domateslerin üzerine ince ince kıymış olduğum biberleri, maydanozu ve sarımsağı ekliyorum. Hemen ardından bir çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Domateslerin asitini tamamen yok edebilmesi için. Bir su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sirkenin içerisinde tuz tamamen eridi. Bu da turşunun tüm yüzeyine tuzun yayılabilmesini sağlıyor. Hemen içerisine sirkeli tuzu da ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şöyle bir de yakından gösterdikten sonra hemen kavanozlama işlemine geçiyorum. Bu arada ben bu işlemi yaparken kavanoz kapaklarını önceden beş dakika boyunca kaynattım. Kavanoz kapaklarının mutlaka beş dakika boyunca kaynaması gerekiyor. Çok güzel bir şekilde tutabilmesi için. Henüz hala çok sıcak. Kavanoz kapaklarını sıcak suyun içerisinden çıkarmıyorum. Tüm turşuları kavanozlama işlemini tamamladıktan sonra kapakları hemen sıcak sıcak çıkarıp kuruladıktan sonra sıkı bir şekilde kavanozların ağzını kapatıyorum. Kavanozların içerisine turşuları ekledikten sonra mutlaka içerisinde bir parmak boşluk bırakalım.
Kavanozlama işlemini tamamladım. Küçük kavanozlar kullanmayı tercih ettim. E, turşuyu açtıktan sonra iki gün içerisinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Turşunun kalan suyunu üzerlerine ilave ettikten sonra kapaklama işlemine geçiyorum. Kavanozların kapaklarını kapatmadan önce mutlaka kavanozun kıyısını, köşesini peçete yardımı ile temizleyelim. Aksi takdirde kapak tutmayabilir. Hemen sıcak suyun içerisinden çıkarmış olduğum kapağı kuruladım. üç geri bir ileri yaparak sıkı bir şekilde kavanozun ağzını kapatıyorum. Tüm kavanozlara aynı işlemi uygulayalım. Mutlaka kavanozun kıyısını, köşesini temizleyelim. Kaynar suyun içerisinden çıkarmış olduğum kapağı kuruluyorum. Daha sonra üç geri bir ileri yaparak kavanozun ağzını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Turşuların tamamını hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Mutlaka buzdolabında muhafaza edelim. Henüz havalar çok sıcak, dışarıda bekletilmesini tavsiye etmiyorum. Buzdolabında muhafaza ederseniz eğer gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Turşularım hazır. Artık buzdolabına kaldırabilirim. Hazırladığımız turşuları canınız ne zaman isterse tüketebilirsiniz. Hemen sizler için şöyle bir kavanozu göstermek istiyorum. Şahane oldu gerçekten, muhteşem bir lezzet. Bol zeytinyağı ve kuru soğanla enfes oluyor. Bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli bir tarif hazırladık. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.